Ölmedi o
Tamam öldü öldü.
Tamam.
Ha ses aldım.
Adam var.
Arkadan biri sıktı.
Ne akıllı lan bunlar.
Ömer araba
Of ortaya bak Alişan.
Geldiler.
Hadi lan.
Geldiler geldiler.
Vallahi bunlardan hemen temizlememiz lazım da.
Bana bayın Apo.
Çabuk Ömer çabuk.
Ömer kaç Ömer. Bu tarafa bize doğru bize doğru.
Neredeyim lan ben?
Bunu alın.
I got supplies.
E bebeğim ne oldu yani şimdi? Gençler bana yardıma gelebilir misin acaba? Canım çok az.
Tabii neden olmasın.
Karşımda, yanımda. iki üç kişi var.
Üç kişi.
Bir de ben dört. Pat. Nerede? Nerede lan?
Tamam bot bot. Çok iyi. Bitti herhalde. Tamam.
Yok lan kim kim? Kimse görmüyor. Duruyor oğlum bunlar.
E neredeler o zaman? Buradaydı adam. Evet buradaymış.
Buradalar bak.
İşte bak.
Gördün mü?
Teşekkürler, teşekkürler canım.
Öğrendi mi neredeler, nerede olduğunu?
Ömer benim canım yoktu da. Sen niye öldün kardeş? Geldi. O bot o bot Alişan.
Benim canım vardı. Benim canım vardı.
Neredesin lan?
E, kit bulamadım ya.
Bot değil oğlum. Türk elit.
Allah Allah.
Hı.
Bot gibi oynuyor.
Yok lan krallaymış. Kim öldü lan bunu? Ömer.
Ceplerim, ceplerim dolu para. Bir ben öldüm.
Bu Enes yüzünden oğlum.
Allah.
Ben vallahi benlik bir şey yok bu sefer.
He ya adam yok. Bende M dört vardı, gidip al kanka.
Mermisi yok ama.
Kesin Enes lootlamıştır. Enes yüz tane de mermisi var. Ne demek kimi koparıyor?
Bunda var ya.
Alişan az önce ağzımız götümüze geldi kanka.
<laughs>
Lan kolsuz gibi sıktım lan.
Ya oğlum bu ne ya? Canımı toparlasana bir. Nerede kanka adam?
Binada.
Taşla taşla.
Başlıyorum lan ben ya harro ya marro.
Ha bir dakika şu enerji basın bir dakika.
Çok uğraşalım.
Maşallah ya habibi. Kanka alttan gidebilirsin bence.
Tamam basarım.
Rambo'yu yukarı doğru tut.
Nerede kanka adam?
Tamam tamam çıkamaz lan o.
Nerede adam?
Vursan indirirsin zaten. Önde iki, iki evde ya.
Burada.
Biri tek katta, biri iki. Yazıklar olsun Alişan. Yazıklar olsun.
Adam bana nasıl vurdu ya? Bakar mısınız ya?
Ömer kanka bir aşı oldu ya. Hayırdır niye hemen yazıklar olsun?
Easy boy.
Lütfen bir tane kit be. Çok iyi.
Biri daha geldi lan yanınıza.
Tamam öldü öldü.
Ne yapıyorsun lan? Alişan. Amına koyayım delisi.
Ya attım bombaya bir baktım ya.
Alişan? Tamam çok ayıp yaptın ya.
Hı.
Yaptın çok ayıp ama ya gerçekten.
Şuna bir bak. Şuna bir bak.
Ona lan? Sen mi attın bombayı?
Hı. Ya az önce attığım bombayı görecektin. Ömer gördü.
<laughs>
Adam var adam var.
Bak şimdi Enes ölünce bir kişi. Enes ölünce bir kişi.
Bekle.
Koluma tüküreyim ya. Vay be kardeş. Demek böyle olduk ha. Şu Ömer de ölme.
Hı.
Lan!
Aha.
Au, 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 au.
Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin.
Allah Allah. Oğlum bu ne lan? Adamlar orada Alişan ha. Üç kişi.
Maşallah, maşallah. <laughs> Ya Rabbi.
Alişan. <laughs> Alişan bugün akıyor Alişan. Maşallah yedim o.
Abi abi. <laughs> Kanka bunun eli terlemiş belli.
Aynen kanka.
<laughs> Ha Enes öldü.
Ömer bakma utanıyorum.
Enes öldü.
Ya bir yürü git be. Duvar arkası vurdu ya.
Senin ben ağzını sıçayım ya. Ya yürü git ya.
Alişan kit versene. Kit versene kit.
Neyse önemli değil ya.
Kit versene.
Ölüden, ölüden göt istiyorum.
Sen adam geldi.
Verdim.
Adam geldi. Yukarı çıkıyor.
Bırakın gelsin.
Benim durumum oldu ya.
E siktir et bırak kardeşim.
Enes öl kardeş. Çekil şuradan, kaldırmayacağım seni.
Lan Enes Alişan öyle yapma. Lan öldür lan, siktir et, gebersin orospu çocukları. Şu an bak adamını kaldırıyor dedi. Hadi lan Enes kalk lan. Bomba çekti. Çekti.
Gel lan gel. Artık oğlum etinden korkanın kemiğini. Bas lan Alişan bas.
Geri çekil. Geri çekil.
Enes yürü, Enes yürü, Alişan yürü, Alişan yürü.
Bir dakika can basmam lazım kanka.
Üste üste adam. Üste çıktı. Üste çıktı adam.
Tamam mı?
Bizim binadan ha gelmiş.
Biri daha var.
Öldürün kardeş ben de.
Başka biri kanka, bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil.
Robot mu?
Yo. Tamam doğru.
A adam.
Aa bu onun.
Alişan fişek ne oldu lan gerçekten?
Fişek ne oldu ya?
Oğlum fişeği fişeği bunlar aldı
Vallahi hiç bilmiyorum, bakayım.
Almışlar işte oğlum Groza'yı.
bunlar. Ha.
Nerede fişek?
Ha bak burada.
Biri daha var.
Enemies ahead!
Biri daha var lan.
Yok başka kimse yok lan. Ha baksana adamlar almış.
Var oğlum.
Almış almış aynen. O M K.
Sen de aldın gördüm.
M K'yı alıyorum kanka.
Sen benim uzun hızlı çekimimi aldın lan Enes.
He gel verim gel. Yanlış oldu.
Gel ver. Bu ne o? Sütçü müsün lan sen?
Sol, sol, sağ, sağ, sağ.
Sağ. İn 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 kardeş. İn in. Al.
Amına. <laughs>
Süreceğin arabanın.
Of Paradise ya. Geldiğimiz yerde adam geliyor ya. Bana sıktı lan.
Sana mı?
Aynen.
Nasıl yani?
Ben de onu beyefendiye soracağım da.
Bana sıktı. Gördüm.
İşaret kanka.
Şu tarafta.
Alişan görmedin mi oğlum? Sağ.
Görmedim.
Sağ sağ. Aha çok döndün. Bak ha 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 orada, tam oradaydı bak. Az önce oradaydı, tam oradaydı.
Kanka orada olduğunu gördüm de. Pozisyon alayım dedim.
Ömer ben hala göremedim yavrum.
Yine bir elin kaydı da.
<laughs>
Ha orada.
Gördüm. Yedi bir headshot'ı.
Enes ne yapıyorsun Enes?
Göremiyorum ki adamı.
Kanka taşlar var ya, taşların sağından solundan bakıyorlar. Bak o tam girişteki taşlar var ya, kayalar.
Beni izlesene, beni izlesene bir.
Ha, dur. Doğru diyorsun. Ben orada.
Yedi bir daha.
Ha ha orada Enes.
Adam.
Ora. O gördüğün yer var ya.
Ha tamam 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 gördüm gördüm.
Bas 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 bas.
Tamam gördüm tamam.
Düşürdü zaten Alişan. Gördün mü?
Tamam gördüm tamam.
O kenar. Ama alan geliyor. Hiç gitmeyin, bırakın gelsinler.
Gitme gitme bırak gelsinler.
Lan oğlum şu değişmiyor.
Ya da bırak gidelim ya.
Ha tamam, geri dön hemen.
Tamam öldü öldü.
Devam ki ya. Devam ki ya onu ya. Allahu Teala sizinle
Çavayını başını.
Son yedi kişi.
evlatlar.
Enes şu ortada biraz dolansana bakayım nereden sıkacaklar.
Hani ben de tam onu diyecektim ya. Bir, birimiz av çıksın da. Gel alana gidelim gel. Bu, bu yedi kişi de pusuyor ya. Yatışlar daha ya.
Oh maşallah maşallah.
Atış.
Sol tepedeler sanki be Enes.
Vallahi kanka şu an her yerdeler bence.
Önce o taşların önce o taşların.
Şu ortaya gidelim kanka biz.
<laughs> Ortada iki ev var ya, oraya mı alsak ne yapsak?
Öyle yapalım. Evet şimdi biri yatan biri beni öldürecek.
Ha ses aldım.
Adam var.
Arkadan biri sıktı.
Ne akıllı lan bunlar.
Yukarıya mı baydın?
Hepsi öldü, buranın öldü de.
Yok yok.
İleriden biri sıktı ileride. Tek kişi kaldı. Bunun arkadaşı büyük ihtimal.
Oğlum bunların bir tanesi daha yok mu?
Var var o işte karşıdan sıkıyor da.
Yok burada adam var Enes.
Çok güzel. Tamam son üç kaldı. Bunlar, bu, bunun dördüncüsü kaldı, bir de iki kişi. Önümde.
Geliyor.
Gel hadi.
Hadi.
Bunlar alana öldü.
Ya alan dışısın, bana niye sıkıyorsun salak? Ya bu kadar ya. Allah Allah. Alan dışı bana sıkıyor ya. on iki on iki yirmi sekiz.
on iki.
Ömer!
Oo yirmi sekiz.
Sen Zehra'yı kırar mısın sana böyle başına gelirse?
Aha bir de ben olaydım.
<laughs>
Sıfır.